Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Knuckles modunu inceliyor olacağız. Öncelikle şöyle bir rival'larıma bakmak istiyorum. Bir farklılık var mı diye de. Ben şöyle bir gezineyim. Yani keşke mesela Shadow yerine Rouge koyabilirlerdi bence. En azından o farklılık olurdu. Evet, Knuckles modumuzun güzellikleri var. Çok güzellikleri var. Hemen şöyle bir Sky Sanctuary'ye geçelim. Sanctuary. Nasıl okunuyor? Ee, evet efendim. Knuckles modumuzun zaten fark ettiğiniz üzere Re-, e, Real Knuckles modumuzun en büyük özelliği havada şöyle uçması, süzülmesi. Şöyle güzel bir e, pozu var şeyden. E, Sonic Heroes'dan bildiğimiz diyeyim. Gördüğünüz üzere. İşte Sonic Heroes'da işte Rainbow Ring'lerin içerisinden geçtiğimizde attığımız pozu atıyor filan. Hoş yapmışlar gayet. Benim bayağı hoşuma gitti. Ondan sonrasında Drop Dash'i e, Drop Dash diyorum ya. Ne diyorlardı onun ismi ya? Aklıma gelmedi şu anda. Stomp Stomp. Ha, Stomp'u e, Drill Drill eteğine benziyor. Knuckles'ın şeyde attığımız, Adventure ikide attığımız, kazandığımız o özelliğe benziyor. Hatta o da yani direkt benziyor da değil. Adamlar baya baya düşünmüşler yani Knuckles'ı nasıl güzel yapabiliriz diye. Yapmaya başarmışlar. Ee, tek sıkıntısı genellikle modlarda çoğunlukla yaşadığımız süper form sıkıntısı. Süper formu yok maalesef. Yani yapamıyor, açılmıyor. Ne kadar uğraşsanız da. O yüzden bir hani ona üzüldüm. Keşke e, süper modunda da yine o Adventure şey Adventure diyorum. Sonic üçte gördüğümüz o pembe e, moduna geçseydi. Yani kısacası Süper Knuckles olsaydı. Oldukça hoş olabilirdi yani, hani daha da güzel olurdu mod. Zaten güzel. Onu söyleyeyim. Yani birçok şey eklemişler cidden. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Ee, bu modun iki farklı paketi var. Ee, hemen onları anlatayım. Yani birincisi ee, Real Knuckles modunun kendisi, yani Knuckles yapmak için karakterinizi. İkincisi de fizik motoru var Knuckles'a özel. Bunu indirip e, karakterinizi cidden hani şeylere sokabiliyorsunuz. Knuckles'ın e, özelliklerine sokabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir e, değişiklik var.
Onu söyleyeyim. Mesela diyelim Sonic e, güçleriyle oynayıp sadece farkının işte kostüm olmasını istiyorsanız sadece Knuckles modunu indirebilirsiniz. Ya da hani ben şeyi istiyorum, tam gerçekten gerçek Knuckles'la beraber oynamak istiyorum diyorsanız modun bir de fizik motorunu da indirmeniz gerekiyor. Nasıl ya? Hiç Sky Sanctuary'de şey yapmamış mıyım ben neredeyse? Evet, şöyle bir bakalım. Speed Highway'e geçelim bari. Knuckles'ın olduğu yerlerde oynamaya çalışacağım elimden geldiğince burada. Aslında Knuckles'ı çok e, uzun bir süredir göremiyorduk Sonic oyunlarını. Yani şey açısından diyorum. Hep yan karakter olarak görüyorduk. Ya yan karakterden de ziyade çok çok e, şey olarak görüyorduk yani. Silik bir karakter olarak görüyorduk. Yani şöyle mesela diyelim Sonic Unleashed'de falan hiç Knuckles yoktu. Tails vardı ama Knuckles yoktu. Hatta Amy bile çıktı. Ama Knuckles'ı hiçbir zaman göremedik mesela. Yine aynı şekilde şeyde filan da e, Black Knight'ta filan da aslında çıktı. Knuckles'ı gördük. Ama Knuckles tadı vermiyordu. Yani daha farklı bir karakterdi. Sir Gawain miydi? Gawain miydi? Neydi olarak? Daha farklı bir ismi vardı galiba, hatırlamıyorum. Yani dediğim gibi Knuckles'ta pek fazla şey yapamıyoruz. Son, son oyunlarda hani kendisi olamıyor diyeyim karakter. İşte Sonic Lost World'da da yine böyle çok e, küçük bir rolü vardı yani. Birçok yerde artık Knuckles'ı göremiyoruz. Knuckles aslında gayet hoş bir karakter. Yani şey açısından diyorum. Ne kadar e, kandırılsa işte Eggman tarafından bilmem ne yapılsa filan da Knuckles yine hoş bir karakter bence. Hani oyunlarda görmek istediğim sonuçta bir e, aynı zamanda e, ana zümrüdün koruyucusu olduğu için mesela Knuckles'ın hikayeye çok fazla şey olabiliyor yani yardım olabiliyor. En azından Sonic X'te bu şekilde. Yani gidip ana zümrütle konuşup bir şeyler yapması, hani ekstra farklı farklı özellikleri var. Sonuç olarak e, Knuckles şeyle beraber Master Emerald'la beraber oldukça vakit geçirdiğinden dolayı ona en yakın kişi bu. Yani kaos gücüne mi diyeyim artık. Kaos gücünün kontrol edilmesindeki ana etken Knuckles yani şey açısından. E bari diyorum hani bu karaktere birazcık daha farklı güçler verip birazcık daha böyle ufak tefek e, güzellikler yapılıp bence daha hoş bir hal olabilirdi yani Knuckles'ın hikayedeki yerinden bahsedeyim. Yine boşa harcanan karakterlerden bir tanesi bence Knuckles. Yani potansiyelini e, verememiş, ortaya çıkartamamış karakterlerden bir tanesi. Keşke birazcık daha hani üstüne düşselermiş. Öyle söyleyeyim.
Mesela hiç Ana Zümrüt olayı göremiyoruz yani şu son zamanlarda mesela Forces'ta göremedik ki Forces'ın çizgi romanlarında işte Ana Zümrüt'ün yanına işte geliyor, işte Silver Chaos çıkıyor filan tarzı böyle ufak tefek sahneler varmış aslında çizgi romanlarda gösterilen ama e, oyunlarda göremedim yani Forces'ın kendisinde göremediğimiz birçok farklı hikayesi hikaye varmış aslında. Mesela onları filan da görebilseydik güzel olurdu. Forces çok şey olmuş yani üstü kapalı anlatılmış bir hikaye olmuş. Buradan geçemeyeceğiz mi şimdi? Evet. Ya Forces yapan adamlar bize diyor ki git sen işte şeyleri oku, çizgi romanları oku filan o şekilde gel tarzı bir şey demiş de herkesin çizgi roman okumaya hani veya çizgi roman ist- okumak istemesi e, veya buna benzer şeyler yapması gibi bir şey mevcut değil yani birçok kişi okumaz. Öyle söyleyeyim. Ne kadar e, bize yapımcılar istese de alın okuyun bunu. Biz bu kadar hani herkese açık olarak paylaştık biz bunu. Biz de bir zahmet okuyun falan demişler ama dediğim gibi birçok kişi okumak istemez. Birçok kişi genellikle görsel olarak e, bir şeyler görmek istiyor. Yani çizgi romandan daha çok hani animasyon olarak bir şeyler görmek istiyor. Hikayenin içerisinde de bahsetseler de en azından e, birazcık işte Silver şöyle geldi, şu yüzden geldi, beni şöyle uyardı, böyle yaptı falan tarzı e, durumlar geçseydi eğer hikayede daha tatlı şeyler olabilirdi bence. Evet, buradaki boost'u değiştirememişler arabadaki. Ama fark ettiyseniz motorumsu bir halde şeydeki e, Sonic All Stars Racing'deki arabasına koymuşlar. En azından bu bile yani hoş yani. Şu boost'u değiştirmemeleri benim o kadar da fazla dikkatimi çekmedi şahsen. En azından arabayı falan değiştirmişler yani. Hadi bakalım şu şuradan bir e, süperle geçerken buradan havada oluyor genellikle ve geçemiyor şuradan. O beni çok fazla sinir ediyor ya.
Evet, bir tane de Shadow Boss Fight'ı yapalım bari. Silver Boss Fight'larını pek fazla hoşuma gitmiyor biliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Hoşuma gitmemesinden ziyade şöyle bir durum oluyor. Son kısmındaki vuruşu genellikle yapamıyorum. Anlam veremedim. Hani kolay aslında ama yapamıyorum. Hani boost bitiyor. Bir de şimdi farklı karakter modlarında Silver'da oynayınca Sonic'teki şeylere alışkın olduğumuz için genel olarak Sonic'teki özelliklere alışkın olduğumuz için sıkıntı oluyor. Yani Knuckles boss'unda pek öyle değil. Direkt olarak hani bas boost'a git şeklinde. En çok merak ettiğim şey burada boost'unu burada değiştirmişler mi? Yani mor boost mu göreceğim ben burada? Ama power up'ı değiştirmişler animasyonunu. Evet, maalesef mor. Ya da mor olsun yine ama hani şu anda Knuckles'ın Real, Real Knuckles modun içindeki boost atması gibi o, o animasyonda atsa o da güzel olabilirdi mesela. Evet efendim, Real Knuckles modumuzda bu kadardı. Hemen şöyle Knuckles'ımızda şey Knuckles'ımızı diyorum. Shadow'umuzu da yenelim. Sevinme animasyonları falan farklı. Doğrusu hepsini aynı yapmışlar ama yine de en azından düşünmelere bile yeter yani animasyonun dahi değiştirmesi. Birçok şey değişik Knuckles modunda. Hani bayağı hoşuma gitti. Uçması, kaçması, işte boost'unun farklı gözükmesi, e, efendime söyleyeyim e, bazı şeylerde işte animasyonların falan değiştirilmesi ve hatta ve hatta en ufak detay bile yani Seaside Hill'deki e, arabanın değişmesi cidden çok harika şeyler. Benim bayağı hoşuma gitti. Hani oynamanızı tavsiye ederim. Cidden gerçekten bir hani Knuckles hayranıysanız, Knuckles'ı seviyorsanız oynamanız gereken modlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.